Abi biz bunu göremedik ya.
Neyi göremedik abi?
Çektiğimiz şeyi okutamadık.
Şu an çekmiyor ki, sen çekiyor musun?
Çekiyorum diyorum, reç yazıyor ya.
Sen az önce acaba çekmiyor muydu? Sadece
Çekiyordu abi. 4 dakika çekmiş hatta. Zaman yürüyor ya bak şimdi burada.
tamam şey yap abi.
Tamam.
Az önce çektiklerini de göster.
Ya Seyfettin abi kusura bakma, biz bu işin acemisiyiz daha da. Yani şey yapamadık yani. Biraz yakınlaştıralım şöyle. Ha. Vay benim Ferit abim var.
Çek Afgan abim benim de çek.
Afgan kardeşim benim.
Pakistani.
Pakistani kardeşimiz.
Pakistan. Türkiye. İhvan. Kardeş.
İhvan, İhvan. Nakşi İhvan, Nakşi. Şah Nakşi. He. Şu anda gördüğün kardeşin de Nakşi'dir, tamam mı?
İmam Rabbani. İmam Rabbani. Ahmet.